Selam gençler, ben Okan. Arkadaşlar bugün bir bilgilendirme ile birlikte sizinleyim. Biliyorsunuz son günlerde Türkiye'de ve dünyada büyük bir virüs çılgınlığı yaşanıyor. WannaCry isimli virüs arkadaşlar bir kripto virüsü ve bu virüsten nasıl korunmanız gerektiğini size söyleyeceğim bu videoda. Çok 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 basit bir yöntemi var. Bunu yaptığınız zaman %100 olarak bu virüsten korunuyorsunuz arkadaşlar. Bakın temizliğinden vesaire bahsetmiyorum. Bunu hiçbir antivirüs programı şu anda bulamıyor. Antivirüs firmaları çalışma yaptıklarını belirttiler fakat hiçbiri bulamıyor. Arkadaşlar bilgisayarımızda yapacağımız küçücük bir ayardan sonra bu virüsten korunabiliyoruz arkadaşlar. Antivirüs programı işe yaramıyor. Bakın yapmamız gereken de sadece şu kadar basit bir şey arkadaşlar. Bunun için denetim masasına giriyoruz. Denetim masasından program ekle kaldıra giriyoruz arkadaşlar. Hani programlarımızı sildiğimiz yerler var ya, oraya giriyoruz kolayca. Bakın şu sol tarafta Windows özelliklerini aç veya kapat var. Orayı da tıkladığımız zaman arkadaşlar karşımıza Windows özelliklerini aç veya kapat diye bir seçenek geliyor. Burada aşağıya doğru indirdiğiniz zaman bakın SMB 1.0 var. SMB 1.0. SMB 1.0'daki bir açıktan faydalanan bu hackerlar bilgisayarımıza bu protokol sayesinde giriyorlar arkadaşlar. Bu protokol sayesinde giriyorlar. Biz de ne yapacağız? Bu protokolün çekini kaldırarak bilgisayarımızdan kaldıracağız. Değişiklikler uygulandı ve şimdi yeniden başlat diyerek arkadaşlar, ben şimdi yeniden başlatmayacağım çünkü video çekiyorum. Şimdi yeniden başlat dediğimiz anda bu protokol devre dışı kalacak ve hackerların bilgisayarımıza girmesi imkansız hale gelecek arkadaşlar. Çünkü hackerlar bu kripto virüsünü, WannaCry kripto virüsünü bilgisayarımıza bu şekilde sokuyorlar. Peki bu virüs nedir? Bu virüs arkadaşlar bilgisayarımıza bulaşıyor ve bütün dosyalarımızı kriptoluyor. Videoları, resimleri, önemli dosyaları, programları, her şeyi kriptoluyor. Yani şifreliyor. Şifreledikten sonra da bu hackerlar arkadaşlar bizden para istiyorlar. Bitcoin olarak para istiyorlar. Biliyorsunuz Bitcoin bir sanal para çeşidi arkadaşlar. Bitcoin olarak para istiyorlar bizden ve bize de 3 gün süre veriyorlar. Bu parayı yatırdık yatırdık yatırmadık, bilgisayarımız tamamen yok oluyor arkadaşlar. Bütün dosyalarımız, her şeyimiz, anılarımız, resimlerimiz, videolarımız, her şey gidiyor arkadaşlar. İstedikleri para da yaklaşık olarak 150 bin dolara yakın bir para istiyorlar arkadaşlar. Bunu bağış olarak istiyorlar. Donate olarak istiyorlar. Dediğim gibi format işe yaramıyor arkadaşlar. Tüm dosyalarımız kriptolanıyor. Hatta biliyorsunuz ben bilgisayar işleriyle uğraştığım için daha önce bu tarz virüsler bulaşan bilgisayarları gördüm ve format kesinlikle işe yaramadı. Çünkü bütün dosyalar şifreleniyor. Teker teker bütün dosyalar şifreleniyor ve hiçbir şekilde açılmıyor. Bunu açmanın tek bir yolu var. O da hackerlara parayı göndermek. Onlar da bu virüsü bilgisayarımıza koydukları gibi geri kaldırıyorlar. O yüzden arkadaşlar bu SMB'yi bilgisayarınızdan kaldırın ve hackerların bilgisayarınıza girmesine bu şekilde kesin olarak engel olabilirsiniz. Kripto virüsünden, WannaCry kripto virüsünden kurtulmuş olursunuz diyorum. Zaten bu şu anda işe yarayan bir protokol değil arkadaşlar. Eski bir protokol. Emin olun hiçbir zarar olmayacaktır. Umarım işinize yarayan bir bilgidir. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bu videonun ve bu bilginin de başkalarına faydası olması için videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.